Arkadaşlar, 10. dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlere nasıl metot oluşturulur ondan bahsedeceğim. Öncelikle metotlar nedir ondan başlayalım. Metotlar bizim sürekli olarak kullanacağımız kodları bir yere kaydedip oradan tekrar tekrar yazmamıza gerek kalmadan kullanmamızı sağlar. Örneğin alışveriş sitelerindeki sepete ekle butonları gibi, satın al butonları gibi bu işlemler metotlardan sayılabilir. Çünkü bunları da birkaç yerde kullanıyoruz. Peki neden direkt aynı kodu yazmıyorum da metot olarak kullanıyorum? Eğer ben kodu metot olarak kullanırsam bellekte kapladığı alan daha az oluyor. Yani aynı şekilde kodu 5 kere yazmakla bir metodu 5 kere çağırmak arasında fark var. Ve biz metotları çağırıyoruz. Öncelikle metot sintaksını bir öğrenelim. Şimdi metodumuzu yazarken öncelikle erişim seviyesi, ama biz bunu access modifier olarak göreceğiz ve sürekli bu şekilde kullanacağız kodlamada. O yüzden erişim seviyesine çok fazla takılmayın. Bunu access modifier olarak bilmeniz daha iyi. Sonra return type ve metot adımız var. Şimdi access modifier nedir? Bunları ileriki derslerimizde göreceğiz ama basit bir şekilde anlatmak gerekirse şöyle bir durum var. Bizim public, private ve protected adında 3 tane access modifier'ımız var. Bunlar bizim diğer class'lardan veya farklı yerlerden, farklı package'lardan erişip erişemeyeceğimizi belli eden keyword'ler. Dönüş tipimiz ise o metodun bize ne döndürüp ne döndürmediğini gösteriyor. Örneğin biz buraya public string merhaba yazabiliriz. Eğer biz buraya bu dönüş tipine string yazarsak bu metodun bizlere bir string döndürmesi gerektiğini anlamış oluruz. Eğer void yazarsak da hiçbir şey döndürmez. Yani biz sadece o metot içerisinde işlemimizi yaparız. Şimdi şu şekilde yapalım. Metotlarımızı main metodun dışında oluşturuyoruz. Ve geliyorum şu şekilde. Buraya public static void yazıyorum ve buraya da selamlama diyelim. Parantezlerimi açıyorum ve kapatıyorum. Metod olduğunu anlamamız için bir parantez olduğunu görmemiz gerekiyor. Eğer class adından da farklı bir isimdeyse bu metottur. Eğer class adıyla aynı isimdeyse o constructor'dır. Onları da ileride göreceğiz. Buradaki static ise, buradaki statiği de ileriki derslerimizde göreceğiz ama çok ufak anlatmak gerekirse, örneğin bir metodumuz statik olduğu durumda biz direkt o metoda class üzerinden erişebiliyoruz. Yani bir obje oluşturmamıza gerek kalmıyor. Bunları da dediğim gibi ufak bilgilendirme olarak veriyorum. İleriki derslerimizde daha net bunları göreceğiz. Şimdi geliyorum bu metodun içerisine bir şey yazıyorum. Örneğin şunu yazdırabilirim. Herkese iyi dersler yazdırabilirim. Herkese iyi dersler. Şimdi bakın. Bunu yazdığım zaman tekrar bir programımı çalıştırayım. Bakın bana hiçbir şey döndürmedi. Bana hiçbir şey döndürmemesinin sebebi benim bu metodu oluşturup çağırmamam. Yani şu şekilde varsayabiliriz bunu. Elektrik süpürgesinin kablosunu prize taktık ama tuşuna basmadık. Yani bana o gücün gelmesi için benim onun tuşuna basmam gerekiyor. Peki biz burada o tuşa basma işlemini nasıl yapacağız? Hemen main metodumuzun içine geliyoruz. Bildiğiniz gibi zaten main metodumuz bizim runner metodumuzdu. Yani çalıştırmak istediğimiz metotları main metodun içerisine yazmak zorundayız. Şu şekilde geliyoruz ve buraya metodumuzun ismini yazıyoruz.
Bakın zaten oluştururken de void dedi ve benden herhangi bir şey istemiyor şu an. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın herkese iyi dersler diye yazdırdı. Ben bu metodu 5 kere de yazdırsam herhangi bir sorun olmaz. Aynı alanı kaplar. Ama gelip her seferinde biz buraya herkese iyi dersler yazdırırsak bu bizim belleğimizde gereğinden fazla alan kaplamış olur. Bakın tekrardan çalıştırıyorum. Herkese iyi dersler diye yazdırdı. Şimdi arkadaşlar örneğin biz kullanıcının ismini istiyorsak, yani kullanıcının ismini girmek istiyorsak ne yapabiliriz? Yine aynı şekilde bir metot oluşturmak istiyorum. Public static void diyorum ve selamlama 2 diyorum. Daha sonra bir scanner oluşturuyorum. Çünkü kullanıcıdan isim almak istiyorum. New scanner dedim ve system in yazdım. Daha sonra bir tane isim alacağım için öncelikle string diyebilirim. Bakın şimdi bu şekilde yazdığım zaman iyi dersler benden bir isim bekliyor. Buraya da Kayra dersem eğer lütfen bir isim giriniz. Bunu bir tık yukarıya yazmam gerekiyordu. Bunu buraya yazmam gerekiyordu. İyi dersler Kayra yazdırdı. Şimdi bu anlattığım kısım parametresiz metotlarımıza dahildir. Eğer ben bir metodu parametreli yaparsam nasıl kullanabilirim? Peki hemen onu da görelim. Şu fazlalıkları bir silmek istiyorum öncelikle. Şöyle diyebiliriz. Bir toplama adında bir tane metot oluşturabiliriz. Yani bana sadece toplama işlemini yapsın. Ben her toplama işlemini yapmak istediğimde bu metodu oradan çağırayım. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Public static void diyorum. Ve toplama diyorum. Daha sonra çok fazla detaylara girmeyeceğim şu an burada. Konuyu anlamanız açısından sadece metotlara odaklanıyorum. Yaptığımız işlemler çok önemli değil. Şimdi benim kullanıcıdan iki değer almam gerektiği için şöyle yapmam gerekiyor. Int sayı 1 ve int sayı 2. Bakın virgülle ayırdım. Daha sonra girdiğiniz sayıların toplamı eşittir diyelim ve artı şu şekilde sayı 1 artı sayı 2 yapalım. Hatta bir tane daha sayı yapalım. Int sayı 3. Şu şekilde artı sayı 1, sayı 2, sayı 3. Burada parantez yapmamızın nedenini zaten diğer derslerimizden hatırlarsınız. Eğer biz bunu parantezsiz bir şekilde artı ile yazarsak şuradan itibaren string olacağı için bu sayıları yan yana yazdırır. Şimdi bizim bu metodu çağırmamız gerekiyor. Şimdi toplama metodunu yukarıda çağıracağım. Toplama diyorum. Bakın şu an bir hata veriyor. Çünkü benden değişken istiyor. Benden parametre istiyor. 3 tane argüman isteniyor ama 0 bulun diyor. Bakın burada da zaten görüyoruz. Sayı 1 istiyor, sayı 2 istiyor, sayı 3 istiyor. Tekrardan şunu sileyim. Oluştururken de zaten görüyoruz. Int sayı 1, int sayı 2, int sayı 3 şeklinde diyor ve bana bir şey döndürmeyecek diyor. Void diyor. Buraya geliyorum ve benim 3 sayı yazmam gerekiyor. 8 virgül 5 virgül 9 örneğin. Daha sonra zaten biz bunları yazdırmıştık. Programımı çalıştırıyorum. Konsoluma bakıyorum.
Hemen buraya bir isim yazalım. Girdiğiniz sayıların toplamı 22. Biz bu şekilde buradaki seçenekleri çoğaltarak bu metotları kullanabiliriz. Zaten şu an çok basit bir mantıkta, yani sadece metodun mantığını anlama üzerine gittiğimiz için yavaştan ileriye doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş hızlanacağız. O sebepten dolayı bu metotların gereksinimlerini ileriki derslerde daha iyi anlayacağız. Diğer dersimizde ise return type olan metotları nasıl kullanırız bunları göstereceğiz. Yani public static string örneğin. Bunu nasıl kullanacağız? Bize neler döndürür ve aradaki farklar nelerdir? Bunları göstereceğim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerimizden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.